Merhaba sevgili öğrenci. Bu dersimizde seninle eşkenar dörtgen soru çözümü gerçekleştireceğiz. A B C'de eşkenar dörtgen, burada B E açıortay gördüğünüz gibi ve yüz sekiz derecelik açı verilmiş, alfa isteniyor. Arkadaşlar karşılıklı açılar biliyorsunuz ki eşittir. Yani burası da alfa olacaktır. Şimdi buradaki açıya ben e, x dersem burası x olacaktır. Eşkenar dörtgende biliyorum ki kenar uzunlukları eşitti. O halde e, A B uzunluğu A D uzunluğuna eşittir. Hatta D C ve B C uzunluğu da eşittir. Dolayısıyla A D B ikizkenar üçgen olacağından burası da iki x'tir. Buradaki üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşittir. Yani yüz sekiz eşittir iki x artı x oluyor. Buradan da arkadaşlar x eşit otuz altı elde edilir. Şimdi x otuz altı ise otuz altı yüz sekiz daha yüz kırk dört olur. Bu durumda alfa da otuz altı derece olacaktır. A B C'de eşkenar dörtgen A C köşegenin uzunluğunu vermiş. Burada D E uzunluğunu istiyor. Şimdi eşkenar dörtgenin en önemli e, özelliklerinden birisi köşegenlerin birbirini dik ortalamasıdır. Bu e, nedenle ben diğer köşegeni de çizeceğim. Yani D ile B'yi birleştiriyorum. D ile B'yi birleştirdiğim takdirde e, bunların köşegenlerin birbirine dik olacağını ve birbirini dik ortalayacağını biliyorum. Bu durumda bu uzunluk bu uzunluğa eşittir ve A C on iki birimse altı altı bölüşecekler. Dolayısıyla burası iki olacaktır. Bakın altı altı oldu. Şimdi burada E D C'de de bir Öklit üçgeni ortaya çıktı. Burada C kare eşit P çarpı A'yı hatırlayın. Ee, burada da X kare eşittir iki çarpı ne diyeceğiz? iki çarpı on diyeceğiz. Ve e, düzenlersek bunu da arkadaşlar. Yalnız burada bir ufak hata yaptım. Hemen bir e, geri alıyorum burayı. E, evet. Tekrar söylüyorum burada arkadaşlar. X kare eşittir iki çarpı on değil. E, burası tamamı E'den C'ye sekizdi. Yani iki çarpı sekiz olacaktır. Dolayısıyla x kare eşittir on altıdır. X eşittir dört oluyor. Doğru cevap C şıkkı. Evet, A B C'de eşkenar dörtgen olduğu için kenar uzunlukları on birim olacaktır. Burası altı. Burayı da beş beş paylaşacaklar. Şimdi burada arkadaşlar A C köşegeninin e, açıortay olduğunu biliyoruz. Eşkenar dörtgenin en önemli iki özelliğinden birisidir. Köşegenler açıortaydır. Dolayısıyla A köşesini iki eşit parçaya bölecektir. Ve burada arkadaşlar K C E üçgeninde iç açıortay kuralını uygularsak beş bölü neydi kuralımız? beş bölü dört eşittir x bölü iki. Buradan arkadaşlar on eşittir dört x ve x eşittir beş bölü iki elde edilecektir.
Evet, burada A B C'de eşkenar dörtgendir e, diyor. Dolayısıyla kenar uzunlukları eşit olacaktır. E, burada verilen uzunlukları görüyoruz. X uzunluğu isteniyor. Yani eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu isteniyor. Gene eşkenar dörtgenin en önemli özelliklerinden birini kullanacağız. Köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Dolayısıyla diğer köşegeni de ben burada çiziyorum. E, çizdiğim takdirde köşegenlerin birbirini dik ortalayacağını görüyoruz, değil mi? Bu durumda burası buraya eşit olacaktır. B D uzunluğu yirmi birimse on on paylaşacaklar. Evet, on on paylaştılar. Bakın arkadaşlar, burada şu üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum. Şuradaki üçgene baktığınız zaman hipotenüs on üç, e, dik kenarlardan birisi on iki ise burası beş birimdir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki, buradaki dik üçgende de beş, on, x e, e, dik üçgeninde dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs kök, küçük olanın kök beş katına eşittir diyebiliyoruz. Yani x kök beş, e, beş kök beşe eşittir. Ya da Pisagor bağıntısını uygularsanız da x kare eşittir beşin karesi artı onun karesinden de x'i beş kök beş olarak bulacaksınız zaten. Evet, burada A B C'de eşkenar dörtgeninin alanı isteniyor. Verilen e, uzunluklar kenar uzunluğu on birimdir diyor. O zaman burası da on birimdir. Bu, bu B C kenarı da on birimdir. A B kenarı da on birimdir. E, E noktasından A B'ye bir dikme indirmiş. E noktasından bir de B C'ye bir dikme indirmiş. Şimdi burada ben şunu yapacağım arkadaşlar. E, E noktasıyla B noktasını birleştireceğim. E noktasıyla B noktasını birleştirdiğim takdirde burada A B E üçgeninin alanını bulabilirim, değil mi arkadaşlar? A B E üçgeninin alanını nasıl buluyorum? Hemen gösterelim. dört çarpı şurası nedir? dört çarpı on bölü ikidir. Yani buradan yirmi elde edeceğiz burayı. Ee, diğer üçgene bakalım. Diğer üçgeni de arkadaşlar e, şöyle farklı bir renkle göstereyim. Evet, mavi renkle gösteriyorum. Bakın. E, burada da e, kenar uzunluğumuz on birim, yüksekliğimiz altı birim ise altı çarpı on bölü ikidir. O da otuzdur. Şimdi burası, burası yirmi birimdi. Burası on birim kareydi. Dolayısıyla ne oldu? yirmi artı otuz elli e, birim kare e, yarısı oldu. Diğer yarısı da elli birim kare olacağı için tüm alan yüz birim kare olacaktır arkadaşlar. Evet, bu soruda A B C'de eşkenar dörtgeninde D E ve C E ardışık iki açının açıortayı oluyor. Burada alanı yüz yirmi santimetre kare olarak vermiş. X uzunluğunu soruyor. Eşkenar dörtgenin kenar uzunluğunu soruyor. Şimdi burada arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenlerin birbirini dik ortaladığını ve köşegenlerin açıortay olduğunu biliyorsak burada D, e, D E B birleştirildiği takdirde doğrusal olacaktır. Çünkü açıortaydır. Aynı şekilde C E A da birleştirildiğinde açıortay e, doğrusal olduğundan köşegen olacaktır. Ben burada e, birleştiriyorum arkadaşlar. E, E noktası ile B noktasını birleştiriyorum. C, E noktası ile A noktasını birleştiriyorum.
Evet, bunu, bu durumda, e, köşegenlerimizi çizmiş, e, bulunuyoruz. E, köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Yani burası da o zaman beş birimdir. Şu uzunluk da şu uzunluğa eşittir. Şimdi, e, eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiği için köşegenler çarpımı bölü iki bana neyi verecektir? Tabii ki alanı verecektir. Yani yüz yirmi santimetre kareyi verecektir. Burada on ile, e, yüz yirmiyi sadeleştirdim. A C ne oldu? A C burada yirmi dört oldu. A C yirmi dört ise bu durumda yarısı on iki, on iki diye paylaşacaklar. E, o halde D E C dik üçgeninde beş, on iki, on üç üçgeni oluşuyor. Dolayısıyla x nedir? on üçtür. A B C D eşkenar dörtgeninde A E ve C F kenar uzunlukları verilmiş. A D, e, alan, e, D C F ile alan A D E'nin oranını soruyor. Şimdi eşkenar dörtgende, e, D noktasından A B'ye indirdiğim yükseklikle D noktasından C, B C'ye indirdiğim yükseklik eşittir. Hatırlıyorsanız e, şeyde, e, eşkenar dörtgende, e, tüm kenar uzunlukları eşit olduğu için, e, burada, e, indirdiğim yüz, yükseklikler eşit oluyordu. Dolayısıyla, e, alan D C F ne olmuş oluyor? H çarpı üç bölü iki olmuş oluyor. E, alan A D E de H çarpı beş bölü iki olmuş oluyor. Burada arkadaşlar, e, H bölü ikileri sadeleştirdiğim takdirde cevabı üç bölü beş olarak buluyorum. A B C D eşkenar dörtgeninde A E F üçgeninin alanını üç birim üç santimetre kare olarak veriyor. Tüm alanı soruyor. Şimdi burada, e, papyonu görüyoruz değil mi arkadaşlar? E, burada papyonu, e, farklı bir renkle gösterecek olursak papyon burada arkadaşlar yeşille boyamış olduğum kısımlardır. E, dolayısıyla, e, şuraya ben A dersem burası da A olacaktır. Dolayısıyla burası da iki A olacaktır değil mi? Burada bir bölü iki oranı vardır. O halde ben buraya x dersem burası iki x olacaktır. E, daha sonrasında şurayı daha güzel yazayım arkadaşlar. Evet, burası iki x olacaktır. Buraya mesela y dersem burası da iki y olacaktır. Şimdi, e, burada A F E üçgeninde x'e x tabana üç alan geliyorsa iki x tabana altı alan gelmeyecek mi? Evet, altı alan gelecektir. Şimdi A B F üçgeni ile F B C üçgenine bakıyorum. Y'ye altı taban geliyorsa iki y'ye tabii ki on iki alan gelecektir. Burada gördüğünüz gibi eşkenar dörtgenin yarı alanı on sekiz oluyor. E, diğer yarı alanı da on sekiz olacağı için, e, tüm alan ne olur? otuz altı olur.